Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere 1.21.6 sürümünün ikinci snapshot'ı olan 25w16a'dan bahsedeceğim. Bugün itibariyle yayınlandı ve kayış iteminde çok önemli değişiklikler yapıldı arkadaşlar. Artık kayışla iki tane mobu birbirine bağlayabileceksiniz. Bakın burada 5 tane tavuk sadece bir tavuğa bağlanmış. Ve bu snapshot'la birlikte artık çok farklı bağlantılar elde edebileceksiniz. Ve ip normalden artık daha kalın gözükecek. Aynı Bedrock sürümündeki gibi ipin görünüşünü kalınlaştırmışlar. Ve makasla bu bağlantıları kesebileceksiniz. Bakın bütün tavuklar bu tavuğa bağlarken ben bu tavuğa makasla sağ tıklarsam bütün bağlantıları kesilecektir. Peki ki kayış elime aldım. Tavukları birbirine nasıl bağlayacağım? Diyelim ben sağ tıkla 3 tane tavuk seçtim arkadaşlar. Bakın bu 3 tavuğu seçtim. Benim peşimden geliyorlar. Eğer şu tavuğa bağlamak istiyorsam shift'e basılı tutarak yine sağa tıklayacağım. Ve böylelikle 3 tane tavuğu tek bir tavuğa bağlayacağım. Ve bu tavuk nereye giderse arkasındaki tavuklar da onu takip edecektir. Bakın mutlu gazlara da çeşitli moblara bağladım. Artık havada uçabiliyorlar. Böyle at gibi, deve gibi büyük moblar 4 tane ip bağlanarak uçabiliyor. Bunu tabi siz tek iple yapıyorsunuz ama uçmaya başladıkça kendisi 4 tane ipe dönüşüyor. Ama atın üzerine binerseniz arkadaşlar mutlu gaz sizi taşıyamayacağı için yere düşecektir. Ben denedim. Atla uçabiliyor muyuz acaba diye ama uçamıyoruz. Evet, fırlatıcının içinde makas olursa ve önünde ip olursa arkadaşlar ve siz fırlatıcıyı çalıştırırsanız ip yine kesilecektir. Bağlantıları kesilecektir. Artık kayışla tavukları arka arkaya sıralayabilirsiniz. Bakın ben burada bir tren yaptım. 4-5 tane tavuğu arka arkaya iple bağladım. Ve en öndeki tavuk nereye giderse arkasındaki tavuklar da oraya gidecektir. Onların nasıl bağlandığını gösterelim isterseniz. Hemen buradan tavuk yumurtası alacağım. Şöyle bir 5-6 tane tavuk çıkartalım. Elimize yine kayış alıyoruz. Bir tane tavuğa tıklıyorum. Shift'e basarsam arkadaşlar tavuklar birbirine bağlanacaktır. Sonra boştaki bir tavuğu seçiyorum. Sonra buradaki tavuğa yine shift'e tıklıyorum. Bakın üçlü bir bağlantı yaptık. Dördüncü tavuğu seçiyorum. Sonra en baştaki tavuklardan birine tıklıyorum. Bu şekilde istediğiniz kadar sıra yapabilirsiniz. Bakın şu an beşli bir tavuk sırası yaptık. Peki bunları bir kervan gibi götürebilir miyiz? Sanırım götürebiliyoruz. Şöyle yapsak. Bakalım olacak mı?
Arkadaşlar önce bir çite bağlıyorsunuz. Sonra tavukları birbirine bağlıyorsunuz. Sonra çite bağlıyken buradaki çite sağ tıklarsanız artık bir kervan elde etmiş olursunuz. Bu tavukları istediğiniz yere götürebilirsiniz. Evet, eskiden bir mobu bir yerden başka bir yere götürürken aradaki mesafe 10 birim olduğunda kayış otomatikman kopuyordu. Bu blok mesafesini 12 birime çıkarmışlar. Yani ben bu tavuktan 12 birim uzaklaşırsam bu tavuk bir yere takılır ve ben de ondan 12 birim uzaklaşırsam aramızdaki kayış bağlantısı kopacaktır. Tekrar bu tavuğa sağ tıklarsam ip kaybolacaktır ve diğer bağlantılar devam edecektir. İki hayvanı birbirine bağlayabiliyorsunuz iki iple. Mesela diyelim ben bu iki lamayı birbirine seçtim. Bir buna bakarak shift'e basıyorum. Bir buna bakarak shift'e basıyorum. Bakın aradan iki iple birbirlerine bağlandılar. Bu şekilde ilginç bağlantılar da yapabiliyorsunuz. Kayışı Mutlu Gast mobuna bağlarsak bağlandığı tuttuğumuz yerden 10 birim yakınında serbestçe dolaşmaya devam edecektir. Ama Mutlu Gast'tan 16 blok uzaklaşırsak aradaki bağlantı kopacaktır. Normal moblarda bu az önce söylediğimiz gibi 12 blok ama Mutlu Gast'ta 16 blok uzaklaşırsak kayış bağlantısı kopacaktır arkadaşlar. Ve son olarak gençler, biliyorsunuz Elytra'yı kullanırken havai fişek roketi kullanıyoruz. Ve böylelikle hayvanları bir yerden başka bir yere taşıyabiliyorduk. Ama artık roketle birlikte uçtuğunuz zaman kayış hemen kopacaktır. Yani hayvanları bir yerden başka bir yere kayışla taşıyamayacaksınız. Makasın kullanımını zaten anlattık. Kayış bağlantılarını koparmak için kullanıyorsunuz. Evet, böylelikle 25 W16A Snapshot ile birlikte eklenen kayışın özelliklerinden bahsetmiş olduk. Arkadaşlar beğendiysek like atmayı unutmayalım. Bilgilendirici videolar izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.